Çok garip bir şey. Neresinden başlayayım sayın milletvekilleri? Bu kürsüye her çıkan A K P'li iki bin iki öncesinden başladı. Sürekli geçmiş hükümetleri eleştirdi. Ama kendi bütçelerini savunmaya çıkan birisi de yirmi bir on iki bin dokuz yüz seksen yediden beri milletvekili. Altı hükümette, Özal hükümetlerinde, Yıldırım Akbulut hükümetlerinde, Mesut Yılmaz hükümetlerinde, altı hükümette on iki yıl bakanlık yapmış birisi A K P hükümetini savundu. Bu çelişki değil mi? Ortada bir gariplik yok mu? yedi yıldır, yedi yıldır bu kürsüde, yedi yıldır bu kürsüde hayal tüccarlığı yaptınız. yedi yıldır bu kürsüde sürekli aynı şeyleri tekrarladınız. Rakamları tersine okuttunuz. iki bin ikide ilk iktidara geldiğinizde ilk işiniz gömlek değiştirmek oldu. Sonra sakallarınızı kestiniz. Sonra jiplere bindiniz. Sonra orman içindeki villalarınızda havuzlarda yüzmeye başladınız. Değerli milletvekilleri, ben size hiç kızmaya gerek yok. Hiç kızmaya gerek yok. Bu memleketten insan manzaraları sunacağım size. Afyon'un Kışlacık köyü borçlarını ödemek için bütün köylü böbreklerini satışa çıkardı mı? Çıkardı. Diyarbakır'da kayıt parasını ödeyemeyen bir anne okulun halılarını yıkarken düşüp felç oldu mu? Oldu. Daha dün Şırnak'a otuz sekiz doktor tayini yaptınız. beş tanesi göreve başladı. üç tanesi göreve başladığı gün istifa etti mi? Etti. Erzurum'da hamiline arama kararları çıkarılıyor mu? Çıkarılıyor. Muğla'da, Milas'ta Kore gazisi açlıktan ve soğuktan öldü mü?
Sayın milletvekilleri lütfen.
Öldü. Erzincan'da görevlerini yapan yargı mensuplarına cemaatlerime dokunursan yakarım dendi mi? Dendi. iki yüz otuz bin eğitim fakültesi mezunu bu ülkenin sokaklarında işsiz mi? Gazeteler intihar haberleriyle dolu mu? Memleket yangın yeri. Millet ölmüş bitmiş. Siz hala ne konuşuyorsunuz? Başbakan camdan okuduğu yazılarla pembe tablolar çizerek milletin canına nasıl okuduğunu saklamaya çalışıyor. Böyle bir ortamda Başbakan yardımcısı civanım delikanlım ne hale geldi diyor. Civanım delikanlım ne hale geldi diye bakacağına güzelim memleketim ne hale geldi diye ona bir bakmak lazım. Değerli arkadaşlarım, çok değil daha iki bin ikide Türk Telekom Türk müydü? Türktü. Siz bunu Araplara sattınız mı?
Telsim'i İngilizlere, Adabank'ı Kuveytlilere, Kuşadası Limanı'nı İsraillilere, araç muayene işini Almanlara, İzmir Limanı'nı Hong Konglu'ya, Avea'yı ve M N G Bank'ı Lübnanlı'ya, T G R T'yi Amerikalı'ya, Süper F M'i Kanadalı'ya sattınız mı? Sattınız. Çok değil. iki bin ikide bunlar Türk müydü? Türktü. Şimdi bunların hepsi yabancıların elinde. yedi yıllık iktidarınızda özelleştirmeyle sattığınız fabrika, tersane, tesis, liman, arsa, bina sayısı kaç biliyor musunuz? Özelleştirme İdaresi'nden tek tek çıkarttım bunları. yedi yüz yirmi bir adet. Bir Allah'ın kulu çıksın buraya desin ki biz sekiz yıllık iktidarımızda bir tane fabrika yaptık desiniz. Baba malını babalar gibi sattınız ve miras yedi bir hükümet oldunuz. Bir tane yaptınız mı? Bir tane, bana bunun hesabını verin. Gelelim tekel konusuna. Sayın Cemil Çiçek iyi bilir. Oğlu orada Sigara A Ş'de yönetim kurulu üyesidir. Yakından takip ediyordur tekeli. Siz tekeli iki yüz doksan iki milyon dolara sattınız.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Alan kişi dokuz yüz milyon dolara sattı. Aradan çok kısa bir sürede altı yüz sekiz milyon dolar kar etti mi? Etti. Şimdi siz bugün neyi konuşuyorsunuz? Tekel işçisine vereceğiniz yirmi beş otuz milyon dolarlık parayı konuşuyorsunuz. Biz, biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak Abdi İpekçi Parkı'nda, meydanlarda o işçilerin sorununu dinlerken siz oturduğunuz yerde milletin telefonlarını dinlediniz. Değerli arkadaşlarım, ha burada, ha burada teröriste kibar, Ankara'da işçiye gaddar oldunuz. Bunu bütün millet görüyor. Size şu buradan tavsiyem şu. Bu barajı düşürün, yüzde on barajını. Bakın hazır yetki elinizde, hazır iktidarsınız. Bu barajı düşürmezseniz önümüzdeki dönem bu parlamentoya gelemeyeceksiniz. Benden size uyarması. Türkiye, masallarınıza devam edelim. Masallarınıza devam edelim. Türkiye zenginleşmiş. Türkiye zenginleşmiş. on milyon, bu ülkede on milyon yeşil kartlı var.
Sayın, sayın milletvekilleri.
dokuz milyon emekli var. beş milyon asgari ücretli var. altı milyon işsiz var. Bunlar mı zenginleşti? Bağkur primini ödeyemeyen esnaf mı? Ürünü dalda kalan çiftçi mi zenginleşti? Kim zenginleşti? Bu ülkede zenginleşenler var, doğru. Gemiciğini yürüten kaptanlar var bu ülkede, bunları biliyoruz. Girişim dehası bakan, başbakan, cumhurbaşkanı çocukları var. Ama sizin yatacak yeriniz yok, bunu unutmayın. Değerli arkadaşlarım, hukuk sistemimizi alt üst ettiniz. AİHM ve Danıştay kararları ideolojik, ulemaya soralım dediniz. Silivri'de faşist hukuk, Silopi'de liboş hukuk, Deniz Feneri'nde işlemeyen hukuk düzeni icat ettiniz.
Sayın milletvekilleri, sine-i millete döneriz diyenler sine-i Apo'ya döndüler. Sayenizde artık teröristler parti il binasını açıyor. İmralı'daki katil prensin odasına nem emici duvar kağıdı döşettiniz. A B D'den korktuğunuz kadar Allah'tan korksaydınız bu memleketi bu hale getirmezdiniz. Sayenizde, sayenizde terminoloji değişti.
Sayın İnce. Sayın İnce, o son cümleniz hiç uygun olmadı.
Artık teröriste barış elçisi diyorlar.
Sayın İnce.
Profesöre terörist diyorlar. Tarikatlar sivil toplum örgütü, sendikacılara dinozor diyorsunuz. Bu ülkenin iç işleri Washington'da, dış işleri Brüksel'de, İncirlik A B D'de, ekonomi I M F'de, başbakan gezilerde, manzara-i umumiye bu.
Sayın İnce, bir saniye. Sayın İnce, bir saniye. Sayın İnce, lütfen temiz bir üslupla konuşmaya özen gösterir misiniz?
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri,
Lütfen.
Sayın Başbakan askerlik yan gelip yatma yeri değildir dedi. Çok doğru söyledi. Çok doğru söylüyor. Ben katılıyorum. Başbakan yardımcısı bu ülkede tuzu kuruların çocukları doğuda askerlik yapmıyor dedi. Bakın sizin döneminizde Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir bakanın danışmanı Kahramanmaraş'ta çavuş olarak askerlik yaparken İlksan Yönetim Kurulu'ndan iki milyar yedi yüz milyon lira maaş aldı. Hem yan gelip yattı, hem askerlik yaptı, hem de sizin bürokratınız o öğretmenlerin sandığından maaş aldı. İşte başbakan burada Sayın Başbakan. Araştırsın. Yalanım varsa, yanlışım varsa bu kürsüden gelip özür dilerim. Biz yedi yıldır bu kürsüde gece sokağa yat, aç yatan çocukların, tenceresi boş kalan anaların, çocuklarına harçlık veremeyen babaların haklarını savunmaya çalıştık. Parklarda direnen işçilerin, ürünü dalda kalan çiftçilerin, geçinemeyen emeklilerin sesi olmaya çalıştık. Siz koltuklarınıza alıştınız. Ne yazık ki aşınıza haram karıştırdınız. Ne yazık ki öğrenciler, öğretmenler, avukatlar, eczacılar, işçiler, memurlar sokakta sesli yürüdüler. Ama bu ülkede bazıları sessizce yürüttü. Şimdi sizlere sesleniyorum. yetmiş iki milyonu dinlemeye muktedirsiniz. O şovu gel bir kere de sen yap çerçi. Sen devlet hastanesindeki röntgen cihazını boz da senin özel hastanenden para kazan biraz.
Karşılık Say, Sayın İnce, lütfen.
Sen o işe bak.
Lütfen genel kurula hitap edin Sayın İnce.
Sayın milletvekilleri, yandaş medyanızla birlikte yargıdan önce infaz yaptınız.
Karşılıklı tartışma içerisine girmeyin.
Bunu yapmaya muktedirsiniz. İş adamlarını vergi silahıyla ezmeye muktedirsiniz. Kendi zenginlerinizi yaratmaya muktedirsiniz. Tekel işçilerine biber gazı atmaya muktedirsiniz. Ama sürekli mağdursunuz. Yok darbe yapacaklar, yok suikast yapacaklar. İki tane adresi ezberleyemeyen adamdan suikastçı mı olur? Bırakın bu, bırakın bu Berlusconi sendromunu.
Lütfen sayın milletvekilleri.
Berlusconi bir yumruk yedi, yedi puan arttı diye. Bırakın bu işleri. Memleketin, Memleketin gerçek sorunlarına dönün. Kurumları çatıştırmayın. Çatışmadan rant elde etmeye kalkışmayın. Gerçek gündem işçiyi, memuru, çiftçiyi düştüğü bu karanlık kuyulardan kurtarmaktır. Sizler bunu yapmalısınız. Sayın Genel Başkanım, size de bir şey söylemek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, C H P'ye de sataşacağım, size ne? C H P'ye de sataşacağım. Aksekili, Aksekili,
Sayın İnce, süreniz, süreniz doldu.
Sayın Genel Baş,
Size size ilave süre veriyorum. Lütfen konuşmanızı tamamlayın.
Sayın Genel Başkanım, Aksekili Ali Çavuş haklı. Sizin işiniz zor. otuz beş yıldır siyasettesiniz. Bir tane yolsuzluk dosyanız yok. altmış bin dolarlık saatiniz yok. Oğlunuzun gemisi yok. Siz on iki Eylül'den sonra zincir bozanda hapse girersiniz. Ama halkı kin ve nefrete sürükleyen şiirler okumazsınız. Çocuklarınıza burs verecek tanıdık iş adamı arkadaşlarınız da yok. Vallahi işiniz zor sizin Genel Başkanım. Ben son olarak sizlere şunu söyleyeyim. Siz, siz biraz sonra diyeceksiniz ki, diyeceksiniz ki bu kürsüdekini boynunu vurun, tel susturun, telefonlarını dinleyin, peşine polis takın diyeceksiniz. Siz de, siz de diyeceksiniz ki padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa diyeceksiniz. Ama size şunu söylüyorum. Sizin için tek yer şudur. Meclisin önüne, Yüce Divan'a gitmek için otobüsler yanaşana kadar bağırın. Ondan sonra bir daha böyle bir hakkınız olmayacak. Hepinize saygılar sunuyorum.